Bence Joker çok yenilikçi bir film Volkan Bey ya. Şeyi birleştirdi bence çünkü. Mesela bir dönem şey çizgi roman filmleri furyası başladı ya şimdi mesela.
Hı hı.
Oscar'dan bile, hani Oscar bile popüler kültür ama pek böyle sanatsal bakılmıyordu hiçbir zaman mesela o filmlere.
Ben çok seviyorum o açıdan o filmi.
Yani Joker o şeyi bir ayrı bir yere koydu.
Yıktı.
Joker işte ya yeni yeni nesile o
Aynen, aynen.
Ya.
işte yeni Hollywood dedikleri akım var ya işte yetmişlerde Scorsese
Onu bence başlatan film oldu.
Abi tiyat bence olay tiyatroya döndü.
falan filan yaptığı filmler.
Yani ilkelleşiyor çünkü ilkelleşmek zorunda çünkü yani yapacak bir şey kalmadı. Hani son Avengers'lardan sonra. Her şey gibi oldu. İşte bilmem kim Hamlet'i oynadı. Hani gidip tiyatroya gidiyorsun, Hamlet'i oynuyor ya.
Doğru.
Onun gibi bir şey. Yani sanki herkes her iyi oyuncu yeni bir Joker'i oynayacak gibi yani.
Kim Iron Man olacak mesela bırakınca?
Zaten filmde abi Joker'de hiçbir şey yok bence yani. Adamın oynadığı bir altlık gibi yani film.
Yok ya, ben filmi çok beğendim Volkan Bey.
Sadece adam var. Ben öyle düşünüyorum.
Ben de seviyorum.
Katılmıyorum.
Bence sadece adam var filmde.
Ya
Yani senaryoda bir kere hiçbir şey yok. Bunu
Ben
ama ya
kabul etmek
senaryoyu da,
olmasına gerek
lazım.
senaryoyu da çok başarılı buluyorum.
yok ki ya.
Şeyden. Neden şimdi?
Olmasına gerek yok zaten canım.
Ama adamın durumunu zaten Joker'in nasıl başladığını görüyorsun ya.
Hayır. Filmin karakteri bu ama hani olması gerek demiyorum.
Hı.
Senaryoda e, zaten baştan ilk anda çözdüğün böyle hani de herif işte hayatın getirdiği stres koşullarından dolayı
Ama şey de var.
Ama o tecrübeyi yakalamak benim
Joker olacak yani.
Yok.
hoşuma gitti. Herifin çöküşünü görmek.
Şöyle bir şey var ama.
Ben ondan zevk aldım.
Dikkatinizi çekti mi mesela? Ben bu film bu arada YouTube'da inceleyecektim, vazgeçtim. Joker abi orijinde mesela baktığın zaman hikayesine teknik olarak o Batman'in babasının yaşında bulunamaz ya.
Hı.
Hmm.
Hani düşündüğün zaman. Ve şeye bakın, Christopher Nolan'ın Joker'ine, orijin hikayelerinde. Joker'in hep bir nasıl Joker oldu hep muallaktadır mesela Christopher Nolan.
Hı hı.
Adam zaten şey
Evet, hep öyle.
Şey de
önemsemiyor.
Saga'da öyle zaten.
sonda bağlıyor ya adam. Hep bir şey algısı var. Bu hikaye Joker anlatıyormuş gibi teknik olarak.
Hı hı.
Yani Joker aslında nasıl Joker olduğu mantıklı bir çerçeve oturmuyor filmde. Onu da şeyden anlıyoruz. Yönetmenin mesela kız arkadaşı var ya, bu şizofrenmiş mesela, hani kendi kuruyor.
Hı.
Onu da oradan kurmuş yani. Aslında o hikayenin tamamı Joker'in teknik olarak kurduğu bir hikaye kafasında.